Galatasaray'da yeni sezon kadro çalışmaları sürüyor. Transfer perdesi kapanana kadar kemik kadrosunu tamamlamak isteyen Sarı Kırmızılılarda yeni transferler kadar gidecek olan oyuncular da ön plana çıkıyor. Teklif geldi. Galatasaray'da ayrılığı yaklaşan isimlerden biri de Carlos Cuesta. Rusya'dan Sport yirmi dörtte yer alan habere göre, Spartak Moskova, Cuesta'nın transferi için Galatasaray'a altı artı iki milyon euroluk teklifte bulundu. Cuesta ile de temasa geçen Spartak Moskova, Kolombiyalı futbolcuya üç yıllık bir yıl opsiyon sözleşme teklifinde bulundu. Spartak Moskova, Cuesta'ya bonuslar hariç yıllık bir nokta beş milyon euroluk maaş önerdi. Vasco V A Z G E Ç M I Y O R, Globo'nun haberine göre ise, Vasco da Gama, Carlos Cuesta'yı transfer etmek için Spartak Moskova ile yarışıyor. Rio de Janeiro kulübü, Ruslardan gelen yüksek finansal teklifi telafi etmek için savunma oyuncusunu Kolombiya milli takımının radarına sokacak bir projeye imza atmaya çalışıyor.